Elitlig ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli futbol severler. on üç sezonda bugün Alfa Gücü Karen A Ş mücadelesinden çıktık. Şu anda karşımızda maçın iki yıldızı var. Savunmada Uğur Ercan ve son saniye golüyle beraberliği bozup puanı ve galibiyeti hanesine kazandıran Samet Pala. Abi maç sonu yorumlarınızı alalım.
Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Güzel maçtı. Güzel oynadık. Bugün bir dezavantajımız, rakibi çok pozisyona soktu. Telafi ederiz bir dahaki maçlara, düzeltiriz. Bu üst üste sekizinci galibiyetimiz. Sıradaki rakibimizi bekliyoruz. Hiç sıkıntı yok. Herkesle oynarız. Şunu söylemek istiyorum. Bizi izlemeye devam etsinler. Bu maç böyle bitmez. Bu ligde böyle bitmez. Biz her zaman bu alanda biz varız. Yeni gelmedik bu lige. Devamlı buradaydık.
Teşekkürler Uğur abi, Samet abi.
Biz her zaman buradayız. Yine gollerimize devam edeceğiz. Yani hiç durmak yok. Altın golümüzü attık. Hanemize üç puan yazdırdık. Herkese iyi akşamlar. Futbol sahada oynanır, masada değil.
Teşekkürler abi, iyi akşamlar.